Evet, bugün ufak bir buluşma yapalım dedik. Aslında birkaç arkadaş buluşalım, bir kahve içelim, gidelim dedik. Aslında 3 Z'ydik. Sayın bakalım arkadaşlar kaç Z olmuş. Birazdan teker teker anlatacağım da bunları. Bakalım hangisi hoşunuza gidecek. Videonun sonunda güzel bir bomba var. Özkan'ın çok emek verdiği bir araç. Bunu da anlatacağız arkadaşlar. Bu araç bir İngiliz'deydi. Stok halindeyken görüştüğümü hatırlıyorum 5 sene önce. Şu anki sahibi gayet güzel bir şekilde modifiye yapmış. KS838 full stok bir aracı. Ersun'un yeni aracı. Bu da bizim GH350 arkadaşlar. Şöyle iki turuncu. Ama esas bomba. White body. Supra. Bu Supra stok arkadaşlar. Sadece white body var. Dodikleri görüyorsunuz zaten. Şöyle. Bu Supra'nın farlarını açalım. Şöyle. Supra'nın farlarını gösterelim arkadaşlar size. Yakıyor ortalığı. Tabii canlısı daha güzel. Şu an kameradan nasıl yansıyor bilmiyorum ama Angel'lar. Şöyle yandan tutayım. Harika. Burada videosunu çektiğimiz Type-R var. Şimdi bu Type-R ile ilgili Kaan, Ceren gelin bakalım. Biraz sizle sohbet edelim. <laughs> Ceren nasılsın?
Selamlar, iyiyim, teşekkürler.
<laughs> Arkadaşlar Ceren'le bizim Zeyn'in videosunu çekmiştik, hatırlıyorsunuz.
Sen nasılsın?
Ceren, senle bir gazlama videosu çekeceğiz. İlk çektiğimiz video çok şey olmamıştı.
Evet, daha çekemedik.
Çok etki yaratmadı çünkü insanlar gazlamalı video istiyor. Biz arabayı anlatmıştık.
Evet.
Ben özellikle seninle gazlamak istiyorum. <laughs> Valla biraz önce de gelirken çok güzel böyle vites atışlarınız vardı.
Yerlerde kaçınılmaz bu ikili.
Böyle tak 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 çok güzel geçişleri var.
Vallahi.
Ceren'in mükemmel pilotajı var arkadaşlar. Özellikle görmenizi istiyorum. Kaan da şöyle çekeyim. Kaan, sen ne diyorsun? Eşin çok güzel araba kullanıyor.
Evet.
<laughs>
Benden daha iyi kullanıyor. Kısmet olursa zaten draglara da hazırlanıyor kendisi.
İnşallah. Yani CS 380'i draklarda göreceğiz o zaman.
İnşallah. Hazırlıyoruz kendisini.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ceren'e başarılar dileyelim. Sen de güzel video çekeceğiz. Sen ne zaman dersen o zaman çekeceğiz.
Tamam, çok sağ olun.
Tamam.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Bu Supra ile alakalı. Şimdi bu Supra <laughs> öyle mi? Bu Supra stok mu şu anda? Farları kapatalım istersen şimdi. Bir de öyle gösterelim.
Ne kadar zamandır sende Supra?
Aşağı yukarı bir aya yakın.
SSR'ın jantları var. Offset. Arka kaç offset?
Arka yanlış bilmezsem 9.5 ve 10.5 olması lazım.
10.5'tan fazlaymış gibi.
10.5 diye hatırlıyorum ama tam emin değilim.
10.5 olabilir. Çok şık. Yani evet.
Önler 9.5 ama arkalar 10.5'tan fazla olabilir.
Yani normalde ben white body çok sevmiyorum ama gayet güzel durmuş araç.
Body kit'i orijinal direkt Japonya'da yapıldı.
Evet.
RZ. Orijinal RZ araba. Çift turbo orijinal fabrika çıkıştan.
<laughs> Stok şu an araç.
Stok araba.
Herhangi bir oynama yapmadın değil mi?
400 beygire yakın araba. Şu an oynama yapılmadı.
400 beygire yakın. Zaten yürürken de gayet güzel yürüyor. Sağlıklı yürüyor.
Turbosu kısık barda şu an 0.5 barda 2.5 bara kadar çıkabiliyor.
Çok fazla abartmaya da gerek yok. Ben çok sevdim arabayı. Çok fazla bağırmıyor da. Biraz daha belki sesini ayarlayabiliriz.
Isındı.
Evet, muhtemelen ondan. Benim fukara biraz daha fazla bağırıyor <laughs> seninkinden.
Seninki benden fazla bağırıyor.
<laughs> Fazla bağırıyor.
Doğru.
Bunu biraz daha artırsak hakkını verir diye düşünüyorum. Güzel araban. Güle güle kullan. Arkadaşlar bizim 350Z'yi biliyorsunuz zaten, GH350. Bunu çekmiştik. Sakin bir video vardı. Bunun videosunu da yukarıya bir yere eklerim. Ersun'un KS 838. Ersun gel bakalım, seni de videoya alalım Ersun. Şimdi daha önce şu gri araç vardı Ersun'da. Ben de çok uğraştım almak için ama Ersun bana satmadı. Özkan'a sattı arabayı. Özkan sen de gel. Gel seni de çekeceğim. Gel bu videoda herkesi çekeceğim. <laughs> Şimdi senin arabaya geleceğiz Özkan. Bu KS 838 benim bildiğim zaten bir 5 yıldır falan aslında bu araç yatıyordu. Kullanılmıyordu. Full orijinal bir araç. Benim en çok hoşuma giden detay, biraz önce Özkan'la da baktık. Hatta onu göstermeni isteyeceğim.
Evet.
Ben bilmiyordum öyle bir özelliğinin olduğunu. Benim aracımda da var ama bende çalışmıyor. Ya çalışmıyor ya da o dönem yoktu. Benim Z 2002 model, seninki 2006 model.
2005.
2005 model. Bir gösterir misin Ersun? O Türkiye'deki Z'lerde var mı özellik bilmiyorum. Orta konsol arkadaşlar, bu paketler her iki aracın da paketi konfor paket olarak geçiyor. Şimdi kontağı açtığınızda bakın şu orta konsoldaki kumanda otomatik açılıyor. Gördünüz mü?
İsterseniz tekrardan kapatabiliyorsunuz. Şöyle basın.
Ha, manuelde kapatılabiliyor mu? Ha yok. Düğmeye basıyorsun, kapanıyor. Bu çok güzel bir özellik. Ben bilmiyorum böyle bir özelliğinin olduğunu. Bunlar konfor paket arkadaşlar. Konfor paketlerde böyle özellikler var. Ersun bir şey yapacak mı bu arabaya?
Bakalım abi kısmet.
Stok mu tutacaksın yoksa bir şeyler olacak mı?
Her an bir şey olabilir abi.
<laughs> Ersun'da daha önce bir S2000 vardı arkadaşlar. Ben hatta Ersun'la tanışmamız S2000'le.
Evet.
S2000 almaya gitmiştim ama kısmet olmamıştı. Ersun'daki diğer Z'yi görünce ona çok heves etmiştim. Yine kısmet olmadı. Bize GH350 kısmet oldu. Ersun inşallah kıymetini bilen bir araç. Kıymetini bilen, değerini bilen bir kişi Ersun. Z'lerin. Z'leri de bilen bir kişi. Aynı zamanda Ahmet'ten drift eğitimi de almıştım.
Evet abi.
Ahmet izliyorsa ona da selam olsun buradan.
Selamlar abi.
Yani Z'leri çok yakından tanıyan bir insan, kıymetini de bilen bir insan. O yüzden bu arabanın da ben değerli bir elde olduğunu düşünüyorum. Şimdi JZ 454'e gelelim. Şöyle. Şimdi bu arabayla da pandemi dönemiydi. Ben hiç unutmuyorum. Bir İngiliz birindeydi. Full stok halindeydi. Ben o dönem bu araca bakmıştım. Ama şu an yine şanslı ellerde. Bunda da JR Japon Racing JR5 jantlar var. Sanırım 10.5 offset. Bu da bizimkiyle aynı. 10.5 offset bir jant var. Z'lere çok yakışıyor bu. BC'nin coil'leri var arkadaşlar. BC'nin coil'leri orta sertlikte gayet tatminkar diye düşünüyorum. Makyajlı facelift farlar var. Kırmızı da gayet şık duruyor. Ve evet. Şöyle bu aracı biraz detaylı anlatacağım size. Özkan'ın aracı. Özkan çok emek verdi bu araca Ersun'dan sonra. Ersun'dayken stoktu. Burada karbon kaput aldı Özkan. Volk Racing jantlar var. Bunu biraz daha offset diye değiştirecek. Bilmiyorum şu an nasıl çıkıyor. Yanda böyle diğer Z'lerde görmeye alışık olmadığınız böyle eklentiler var arkadaşlar. Bunların detayını soracağım birazdan Özkan'a. LED'li stoplar, LED'li sinyallerimiz var. Bu da gayet şık duruyor. Bunun içi de çok temiz arkadaşlar. Özkan, gel biraz da sen anlat arabanı. Neler yaptın? Şöyle Özkan'da gösterelim size. Özkan'da daha önce arkadaşlar RX-8 vardı. 1 JZ Swap. Ben bugüne kadar yani birçok RX-8 gördüm. Sevgili Coşkun'un garajından çıkmış. Coşkun'a selam olsun buradan. Birçok RX-8 gördüm ama gördüğüm en güzel kombinasyona sahip RX-8'lerdendi. Zevki çok hoşuma gidiyor Özkan'ın. Bu araca güzel dokunuşlar yaptı. Senden dinleyelim Özkan. Yaptığın...
Bu arabayı ben Ersun'dan aldım. Yani 2-3 sene önce de istediydim ama kısmet olmadıydı. Sonra kısmet oldu, anlaşıp aldık. Ben bu GTR design farları taktım. Versiyon.
Bunlar az önce gördüm, bir yanıp sönüyor, değişik farklı bir şey var.
Evet. Bunların selamlaması var.
İstersen gösterelim onu da. Bu da Kıbrıs'ta çok görmediğim, benim görmediğim bir model. Şuradan da gösterelim. Kapatalım şimdi, boş yere şey yapmayalım. Şöyle göstermiş olduk. Kaputun orijinal karbon.
Evet, Seibon.
Şöyle akşam olduğu için bilmiyorum nasıl çıkar. Markası nedir bunun?
Açaymış. Seibon versiyon 2.
<laughs> Belki almak isteyenler için.
Onun dışında P37 jantlar var abi. Titanyum bijonlar var.
Titanyum bijonlardan Özkan'ın titiz olduğunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Biraz hastalık derecesinde Özkan'ınki.
Evet.
Karbon ayna kapakları.
Karbon ayna kapakları var. Karbon kapı sütunları var.
Bunların ismi ne olarak geçiyor bu camdaki bu eklentilerin?
Bunlar Louver diye geçer.
Nuver.
Evet.
Her ikisi de Nuver diye geçiyor.
Evet. Komple set onlar.
<laughs>
Spoiler var. Komple karbondu bu. Üstü de karbon normalde.
Bu arada arkadaşlar orijinal karbon bunlar. Yani Ersun öyle hasta biri. Orijinal karbon, replika değil. Egzoz başlığı mesela bendekinden büyük bu. Bendeki 76'lık boruyla geliyor.
Egzoz 76 76'lık.
Bu kaçlık biliyor musun? Senin orta 76 çıkış kaç?
Evet. Vallahi onda bilgim yok abi.
Onu bilmiyoruz. Tamam.
HKS'in direkt.
Ama HKS'nin egzozu.
Evet. HKS'in orijinal egzozu.
Güzel sesi var zaten.
Evet.
Güzel sesi var bunun da.
Farlar büyük mercek taktım. Bunlar facelift'te gelen farlar orijinal.
Evet. Büyük mercekleri ben de çok seviyorum ya.
Onun dışında alt tarafa led taktım onları.
Evet. Ersun'dan çıkanları da ben aldım arkadaşlar.
Evet.
Hala takamasam da <laughs> Özkan'dan çıkanları da ben aldım.
Onları bir açalım.
Hala takamasam da. Şöyle aç bakalım bunları da.
Normalde bu arabalarda arkada park ışıkları yok. Bunlar sadece sinyal ve geri vites olarak kullanılır.
<laughs> Evet.
Ben bunları parklara bağlayıp bu şekilde kullanıyorum.
Ha, sen sonradan parklara bağladın bunu.
Evet. Evet.
Böyle ledlerde böyle görünüyor arkadaşlar.
Normalde öyle bir şey yok yani.
Sinyal versene, bir sinyal verdiğinde nasıl görünüyor da bakalım. Şöyle. Sinyal verdiğinde de bu şekilde görünüyor. Özkan güle güle kullan aracını.
Hepimiz inşallah.
Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. JH800'e geçelim. JH800. Arkadaşlar bu arabada Özkan kızma bana.
Yok abi.
Kaput olarak bence benim tabi bu zevkler değişir. Bu kaput benim daha çok hoşuma gidiyor ama bu kaputun markası nedir bilmiyorum. Özkan sen biliyor musun?
Bilgim yok. Onu sahibine soralım. Özgür, kaputun markası ne?
Evet, şöyle Özgür'e dönüyor.
Merhabalar, iyi akşamlar.
<laughs> Özgür nasılsın? Bu akşam Özgür 3 araba buluşalım dedik.
İyiyim, siz sormalı.
7 tane Z olduk, bir Supra olduk, bir Integra Type-R olduk.
Aynen öyle. Bence yolda görenler bir şey oldu yani. Bizi aynen.
Herkes fotoğraf çekiyor, herkes, herkes.
Aynen, çok güzel bir gün.
Şimdi senin kaputtan bahsediyorduk. Böyle arabanın başına seni de görsün insanlar istersen.
Tamam.
Böyle bu kaputun markası nedir?
Güzel soru.
<laughs> Valla ben bunun tasarımını çok seviyorum. Biraz önce arkadaşlar biz kafede oturuyorduk. Otururken de şunu sordum. Bunun giderleri var mı yok mu diye. Bu tarz araçlarda, Özkan'ınkinde de, JH800'de de giderlerin olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu araçların giderleri var tabii. Giderler su giderleri arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edin aldığınızda. Benim bu araçta diğer Z'lerden farklı olarak en çok hoşuma giden, şimdi 2 santimlik spacer var bunda. Bizim araçlarda spacer yok ama senin araç arka biraz daha kalkık sanırım.
Evet. Evet.
Daha böyle dolgun görünüyor.
Aynen.
Benim o çok hoşuma gidiyor. Yani daha böyle kaslı bir yapısı var arabanın.
Evet, duruşu aynen öyle.
Şöyle evet, duruşu çok böyle dolu dolu duruyor. Sende de Vogue T37 sanırım.
Evet.
Jantlar değil mi? Sen bu araca başka herhangi bir şey yapmayı düşünüyor musun yoksa bu şekilde?
Şu an eksiklerini yapmaya çalışıyorum. Birkaç karbon aklımda olan parçalar var.
<laughs> Biz duramıyoruz.
Çünkü duramıyoruz.
Duramıyoruz.
Aynen.
Bizler duramıyoruz.
Aynen.
Şimdi
Çok şey yaptım. Daha bugün dediğim gibi bu hava girişini daha bugün taktım.
<laughs>
3-4 saat aynen.
bu şeyi bugün mü taktın?
Bugün taktım.
Evet.
Bugün yapıyordum. 3-4 saat vaktimi aldı.
Bunlar da yakışıyor ama arabaya.
Evet.
Aynı zamanda işlevsel de arkadaşlar. Hemen hemen bütün Z'lerde var zaten gördünüz. Birazdan şöyle bir sıralı geçeceğim zaten. Hepsini göstereceğim size. Şimdi biraz önce kafede otururken şeyden bahsediyordum. Spoiler'dan. Şimdi markasını, modelini bilen var mı bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şu spoilerlerin E30 M3'lerdeki gibi dıştan çıkıntılı kısımları var.
Ya biz bunu döktürdük. Nismo V3.
Ya onlar benim çok hoşuma gidiyor. Yani bence kesinlikle arabana ondan yapman lazım diye düşünüyorum. Yani E30 M3'lerdeki spoilerler biraz daha içten, ben daha önce Celica T23 Celica'ların TRD'lerinde de görmüştüm. Almak istemiştim, kısmet olmadı. Sattım arabayı daha sonra da. Buna öyle bir çalışma yapabilirsin. Daha sonra custom design de olabilir eğer orijinal bulunamazsa. Egzozlardan bahsetmiştik. Egzozlar biraz belki büyüyebilir kafalar. Ben bu Z'lere çift çıkış egzoz daha çok yakıştırıyorum ya.
Aynen. Ama senin arabanın ben sesine hasta kaldım.
Ben <laughs> Sevdin mi? <laughs>
Gerçekten çok güzel bir sesçiği var.
Tomei'nin son susturucu var.
Normalde
Biraz çıldırıyor basınca.
mükemmel.
Ben basarken biraz sakin sakin gitmeye çalışıyorum ama yine de çılgın bir ses geliyor.
Evet.
Benim de çok hoşuma gidiyor.
Ben bu Z'lerin arasında en çok bir kendikini beğenirdim. Bugün seninkini de duyana kadar gerçekten aynen.
<laughs> Ciddi misin? <laughs>
Yani kafanda dersen burada arabalardan dizersen benim zevkime göre tabii.
Evet.
Herkesin ayrı ayrı güzel gerçekten sesleri. Seninkini gerçekten çok beğendim. Ha, benimki de tabii benim gözümde farklı. <laughs>
Çok güzel. Senin araban da çok güzel. Yani inşallah güzel videolar da çektik. Onları da ekleyeceğiz buraya inşallah. Güzel bir araç var. Güle güle kullan diyeyim. Şöyle geçelim diğer arabalara. CS 248 iki tane kabriyomuz var arkadaşlar. KF 989. Bunda da Japon Racing'in jantları var. Bu da biraz kalkık. Profil biraz yüksek olduğu için lastiğin biraz daha farklı görünüyor tabii. Bu kabriyolara ben çok alışamadım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ama bunların da ayrı bir güzelliği var. Şöyle içeriden de gösterelim. Ve otomatik kabriyo. Şöyle geçelim. Biraz önce bahsetmiştik arkadaşlar. Bu hava girişi hemen hemen bütün Z'lerde var. Bu jantın markasını bilmiyorum ama bu da yıllardan beri adada görmeye alışık olduğumuz rengiyle dikkat çeken kabriyo ve eğirli bir Z. Korkuttu beni. <laughs> Şu an en basığında mı? Basın biraz daha görelim şöyle bir. Hop, tamamdır. Şimdi böyle şöyle bir görüntü alalım.
Normal isterim ya. Bunda viraja hızlı giremem.
Şöyle bir. Bu Air'leri Kıbrıs'ta mı yaptırdınız, burada mı yaptırdınız? Yani Türkiye'de mi yapıldı?
Neyi?
Air süspansiyon nerede yaptırdınız?
Eğer süspansiyonu Kıbrıs'a.
Kıbrıs'ta yaptırdınız. Memnun musunuz?
Türkiye'den getirdik. Memnunum. Sadece çok süratli virajlara giremem.
Evet. Şimdi ondan bahsedecektim.
Aynen.
Yani air süspansiyonlar biraz daha
Ondan korkarım kaçacak diye.
Arkadan içindedir.
riskli olabiliyor.
Aynen.
Ama normal kullanımda herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor zaten.
Yok, tümseklerde indirip kaldırın 10 bara kadar zaten şey var.
Evet. Tişört de araçla gayet uyumlu bu arada.
Benim bütün kıyafetlerim arabaya göredir.
<laughs> Harika. Çok güzel. Güle güle kullanın. Şöyle Z'leri çekeyim arkadaşlar. Supra'ya geçelim. Integra'ya geçelim. Videoyu sonlandıralım. Biraz kaldırdık bunu. Bugün bahsettiğim gibi ufak bir buluşma yapalım dedik. Bir kahve içelim dedik. Böyle bir ortam oldu arkadaşlar. Bunu da sizle paylaşalım dedik. Belki ileride daha farklı araçlar, daha farklı videolar çekeriz. Kıbrıs'ta çok özel araçlar var arkadaşlar. Yani burada görmediğiniz, dünyada sayılı diyebileceğim araçlar var. Ama tabii bu tarz araçları da bir arada toplayabilmek kolay değil. O yüzden her biri kıymetli. Her biri kıymetli güzel araçlar. Videoyu burada şu şekilde sonlandıracağım arkadaşlar. Devam belki gelebilir bu tarz videoların. Umarım beğenmişsinizdir. Tamamen spontan gelişen bir video oldu arkadaşlar. Şöyle de bir manzara keselim. Böyle sonlandıralım. Herkese selamlar, sevgiler olsun.